Efendim, saygıdeğer milletvekilimiz yoğun iş programı, ziyaret programı nedeniyle aramızdan ayrılacaklar. Ancak bir selamlama konuşması için Çankırı Milletvekilimiz Sayın İdris Şahin'i alkışlarla ben buraya davet ediyorum. Çok güçlü alkışlarla Sayın Vekilimizi sahneye alıyoruz.
Çok değerli İl Genel Meclis Başkanım, Orta ilçemizin değerli teşkilat mensupları, kıymetli Özlü Belediye Başkanım, muhterem hanımefendiler, saygıdeğer beyefendiler, hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli hemşerilerim, sizlere hemşehrilerim diyerek hitap ediyorum. Çünkü ben de aynı Aydos eteklerinin bir evladıyım. Siz bu yamaçta, biz diğer yamaçta, Orta Hüyük köylüyüm biliyorsunuz. Uzunca yıllar sizlerin içerisinizde teşkilatçılık görevleri yaptık. Siyaset yaptık. Bugün de Cenab-ı Hak nasip etti. Sizlerin o yoğun katılımı ve desteğiyle bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sizlerin temsilcisi olarak bulunmaktayız. Bu nedenle kendisi Çankırı'daki bir kısım programlarla aramızda bulunamayan milletvekili ağabeyimiz Hüseyin Filiz Bey'in özel selamını getirdim. Ve hem onun şahsında hem kendi şahsımda bir de sizlerin hayır duası 74 milyon vatan evladının destekleriyle 8,5 yıldır tek başına iktidarı götüren Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey'in selamlarını sunuyorum. Kabul buyurun lütfen. Değerli hemşerilerim, Özlü bizim için son derece önemli bir beldemiz. Ama bir kısım sorunlarını ve sıkıntılarını da çözememiş. Maalesef yerel yönetimlerde arzuladığınız, genel yönetimlerde belki arzuladığınız hizmetleri yeterince alamamış bir beldesiniz. Türkiye'nin her yanında alın teri, göz nuru, emeğinizle nafakanızı temin edip sonrasında da bunu ortada ve Özlü'de harcayan siz değerli hemşerilerimize kısmen de olsa bir kısım borçlarımız var. Sizler oylarınızla, bizlere vermiş olduğunuz destekle her daim gönüllerimizde ve başımızın üstünde yeriniz var. Allah nasip ederse inşallah bakın huzurda çok değerli hemşerilerimizle beraberiz. Bu festivalin gerçekleşmesinde emeği geçen dernek başkanımıza, belediye başkanımıza ve sair ağalarımıza, bilmiyorum şenlik ağamız var mı? Hepsine huzurunuzda teşekkür ediyoruz. Bu birlik ve beraberliğimiz sürdüğü müddetçe sizlerin kaynaşması doruk noktaya ulaştığı takdirde bizler her daim sizlerin hizmetkarı olacağız. Bundan zerre kadar endişeniz olmasın. Değerli Özlüler, bu meydanlarda genelde hep seçim öncesinde söz verilir ama ben seçim sonrasında hemen seçimlerin akabinde sizlerin huzuruna gelerek bir kısım projelerin takipçisi olacağımıza dair söz vermek istiyorum. Ve özellikle bu noktada işte burada huzurda bulunan değerli arkadaşlarıma da çok büyük bir ödev ve görev düşüyor. Biliyorsunuz bir gölet projeniz var. Benim il başkanı olduğum dönemde sonraki aşamada başlangıçta normal yollardan takip edilen ama belirli bir noktaya geldiğinde tıkanan, daha sonraki aşamada bizim devreye girmemizle etüt ve programa alınan inşallah Özlü'ye yakışır Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nce ve Bölge Müdürlüğümüzce buraya çok güzel bir gölet yaptıracağız. Bundan bütün Özlülü hemşerilerimiz istifade edecek. Bunun inşallah takipçisi olacağız. Değerli hemşerilerim, yine yıllardır hepinizin arzusu olan çubukla Özlü'yü birbirine bağlayan yayla yoluna bizleri ulaştıran çok güzel bir yolunuz var. 5-6 kilometrelik bir yolun asfaltı. Bu noktada İl Genel Meclis Başkanımız buradalar. Geçen 2-3 ay önce belediye başkanınızla birlikte Ankara İl Özel İdaresi Genel Sekreterliği ile onları buluşturduk. Allah nasip ederse Ankara İl Genel Sekreterliği'nin ve Çankırı İl Özel İdaresi'nin destekleriyle bu yolunuzu da en kısa süre içerisinde asfaltlattıracağımıza dair sizlere söz veriyoruz. Bu konunun takipçisi olacağız.
Değerli hemşerilerim, Özlü'nün insanına yakışmayan, belde insanına maalesef şimdiye kadar kanalizasyon yapılmamış olması ayrı bir eksiklik. İller İdaresi'nde bu proje belediye başkanınızca takip ediliyor. Biz de bu yörenin çocuğu olarak bu değerli hanımefendilerin mutlak surette burada çamaşır makinesi kullanmak istediğini, bulaşık makinesi kullanmak istediğini biliyorum. Ve bunun için de elzem olan su kadar, ekmek kadar gerçekten ihtiyaç olan kanalizasyonunuzun projesini de İller İdaresi'nden inşallah çıkarttıracağız ve Özlü'ye yakışır bu hizmeti de birlikte sizlere önümüzdeki dönem içerisinde kazandıracağız. Değerli hemşerilerim, bugün çok farklı beldelerde bu tür organizasyonlar var. Bu organizasyonların amacı belde insanımızın birbiriyle kaynaşmasını sağlamak, yan yana gelmesini, birlikte aynı havayı teneffüs etmesini sağlamak. Sizler Aydos eteklerinde yüreği gerçekten vatan sevgisiyle, millet sevgisiyle dolu bir beldenin insanlarısınız. Ve bu ülkenin çimentosusunuz. Ticaretle iştigal edip bu memlekete katma değer sağlayan insanlarsınız. Bu yüzden sizlere hizmet etmek bizim boynumuzun borcu. Bu konuda göstermiş olduğunuz sıcaklığa, teveccühe her zaman minnettarız. Ve bu bölgenin, bu beldenin insanı olarak bizi kabul ettiğinizi de biliyoruz. Ama inşallah bundan sonraki süreç içerisinde işte buradaki kardeşlerimle birlikte bir hayvancılık projeniz vardı. Muhtarın da takip ettiği, Hüseyin Çumak kardeşimizin de takip ettiği. İnşallah bu dönem bu kooperatifçilik projesini de hayata geçirmek bizlere nasip olur. Bu hizmetleri birlikte beraber olduğumuz zaman bizlere destek verdiğiniz ölçüde çok daha rahatlıkla çözebileceğimizden emin olabilirsiniz. Bu duygu ve düşüncelerle hem teşkilat mensuplarımıza hem şahsımıza göstermiş olduğunuz bu sıcak ilgi ve alakaya teşekkür ediyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Sağ olun, var olun diyoruz arkadaşlar.
Efendim değerli milletvekilimiz İdris Şahin'e çok teşekkür ediyoruz. Kalfat Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bala, Orta Muhtarlar Dernek Başkanı Sayın Kazım Şahin'e de aramızda bulundukları için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.